Öğretmenlerim merhabalar. Ölçme ve değerlendirmenin son videosunda da karşı karşıyayız. Son videomuzda sizlerle neleri işleyeceğiz? Alternatif ölçme araçları. Yani birincisi tanılayıcı dallanmış ağaç, yapılandırılmış grid, kelime ilişkilendirme testi ya da testleri, proje. Peki yapılandırılmış gridin diğer ismi ızgara olarak da geçebilir. Bilginiz olsun. Peki bunun dışında başka neler alternatif ölçme aracı olabilir? Kavram haritaları, anlam çözümleme tablosu ve diyagramı. Onları neden anlatmıyorsun Özgürcüğüm? Onları da Ö Y T videolarında anlatıyorum öğretmenler. Merak etmeyin. Onu da benden dinleyeceksiniz. Ha, demek ki bunları da Ö Y T videolarında göreceğiz. Hatta projeyi Ö Y T'de ayrıntılı anlatıyoruz. Sadece burada proje ile performansı basit bir karşılaştırma yapacağım için projeden birazcık da olsa bahsedeceğim öğretmenlerim. Şimdi önce tanılayıcı dallanmış ağaca gelelim. Tanılayıcı dallanmış ağaç doğru yanlış testlerine alternatiftir. Doğru yanlış testlerine şans başarısını şans başarısını düşürmek için düşürmek için alternatiftir. Şimdi diyeceksin ki hocam nasıl düşürüyor? Onu birazdan anlatacağım. Demek ki alternatif ölçüm araçları olmasının iki sebebi vardır. Bir, ne geleneksel ne çağdaş diyemiyoruz. İki, bir de öğretmenlerin başka ölçme araçlarının yerine kullanıldığı için bu ismi verebiliyoruz. Peki doğru yanlış testlerinde biliyorsunuz ki şans başarısı en yüksekti. Sebebi ne? Sebebi şu öğretmenlerim. Çünkü biz doğru yanlışta bir soruyu soruyoruz. Ne yapıyorduk? İki tane seçenek veriyorduk. Doğru mu yanlış mı diye. İkinci soruyu hemen altına getiriyoruz. Doğru mu yanlış mı diye ne yapıyoruz? Seçenekleri alt alta veriyoruz. Peki soruyorum. Sizce birinci soruyla ikinci soru doğru yanlış testinde birbiriyle ilişkili mi ilişkisiz mi? İlişkisiz. O zaman çocuğun atıp da tutturma olasılığı yüzde elli olduğu için bu yüzden şans başarısı çok yüksekti. İşte bizler doğru yanlış testleri yerine onun yerine neyi kullanabilirmişiz? Tanılayıcı dallanmış ağacı kullanabilirmişiz. Nasıl mı? Şöyle düşünün. Tanılayıcı dallanmış ağaçta öğretmenlerin bir tane soruyu yazıyorsunuz. Bu sorunun iki tane seçenek veriyorsunuz. İki tane seçenek veriyorsunuz. Peki bu seçeneklerden sonra getirip yeni soruları buralara yazıyorsunuz. Daha sonra öğretmenlerim yeni seçenekleri buraya veriyorsunuz. Ha, bu yani bu doğru, bu yanlış cevap demek değil. Bunlar seçenek. Peki ardından öğretmenlerim yeni sorularda getiriyorsunuz. Buralara yazıyorsunuz.
Ve bunlara da ne yapıyorsunuz? Yeni seçenekler veriyorsunuz. Yeni seçenekler veriyorsunuz. Bunlara da yeni seçenekler veriyormuşsunuz. Peki öğretmenlerim, bunu lütfen şöyle bir ayağa dikilt bakayım. Görüntü neye benzedi? Dallı ağaca mı benzedi? Ha, tanılayıcı dallanmış ağaç denme sebebi budur. İşte öğretmenlerim şuraya birinci çıkış, ikinci çıkış, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, zincir çıkış diyoruz. Bu çıkışlardan bir tanesi tam puandır, bir tanesi sıfır puandır. Diğerleri ise değişken puanlar olur öğretmenlerim. Şimdi burada doğru yanlış testlerinde sorular alt altadır ve birbiriyle ilişkili olmak zorunda değil. Ancak tanılayıcı dallanmış ağaçta öğretmenlerim dikkat edin, hepsi aynı kökten besleniyor değil mi? Ağacın kökü aynı. Yani o zaman aynı konudan olacak. Aynı konudan olacak ve sorular basitten karmaşığa, kolaydan zora doğru olacak öğretmenim. Yani çocuk birinciyi sallayarak bile tutturduysa şuradaki sorular öğretmenlerim gittikçe daha da zorlaştığı için ne yapar? Düşer diyoruz. Gelin ne demek istediğimi bir örnek verin ki daha açık hale getirin. Sorumuzu soruyorum öğretmenlerim. Türkiye'nin Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Cümlesi doğru mu yanlış mı diye seçenekleri şöyle yazalım. Küçük yazalım da daha çok soru yazalım. Doğru mu yanlış mı diye seçenekleri koydum. Bakın dikkat ettiyseniz doğru mu yanlış mı cevap değil. Peki öğretmenlerim hemen geldim. Yeni sorular yazıyorum. Yeni soruyu da getiriyorum. Diyorum ki Ankara'ya en uzak ilçe öğretmenlerim ne diyeyim? Hadi bakalım Nallıhan diyeyim. Doğru mu yanlış mı diye seçeneklerini koydum. Peki geldim. Ankara'nın nüfusu, buranın sorusu. Ankara'nın nüfusu üç milyondan fazladır dedim. Doğru mu yanlış mı diye seçenekleri verdim. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Bakın böyle oluyor. Hepsi Ankara ile ilgili mi? Peki gittikçe sorular ne oldu? Zorlaştı değil mi öğretmenim? Peki Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Doğru olanları kırmızıyla yuvarlak içine alıyorum. O zaman öğrenci bu seçeneği seçtiyse doğrudur, bu seçeneği seçtiyse yanlıştır. Peki Ankara en uzak ilçe Nallıhan'dır. Yanlış. Ankara'ya en uzak ilçe Evren ilçesidir. O yüzden yanlış. Demek ki bunu işaretleyen doğru, bunu işaretleyen yanlış yapmıştır.
Peki bir öğrenci yanlıştan gittiyse e buradan soru olacak. Ankara'nın nüfusu üç milyondan fazladır. Doğru. Gördünüz mü? Yani yanlıştan gitti diye hep yanlış yapıyor. Doğrudan gitti diye hep doğru yapıyor anlamına gelmez. Yani sorular gittikçe aynı konuyla ilgili daha da zorlaşıyor. Matruşka gibi sorudan soru doğuyor kanka. O zaman şu birinci çıkıştan çıkan bir öğrencinin kaç doğrusu var? Bakın buradan geldiğine göre bir tane doğrusu var. Peki ikinci çıkıştan çıkan öğrencinin kaç doğrusu var? Bakın iki tane doğrusu var. Peki üçüncü çıkıştan çıkan öğrencinin bir tane doğrusu var. Dördüncü çıkıştan çıkan öğrencinin bakın sıfır doğrusu var. Peki ben bunun yeni soruları yazabilir miydim Ankara ile ilgili? Daha da zorlaştırabilir miydim? Olayı daha da gavur hale dönüştürebilir miydim? Evet. O zaman tanılayıcı dallanmış ağaç. Doğru yanlış testlerinin şans başarısını düşürmek için alternatiftir. Çocuk bunu bilerek ya da sallayarak bile yazdıysa Ankara ile ilgili gittikçe sorular zorlaşıyor mu? O zaman şans başarısı ne oluyor? Düşürüyor. İşte bu yüzden tanılayıcı dallanmış ağaç doğru yanlış testlerine şans başarısını düşürmek için alternatiftir, unutma. Peki yapılandırılmış grid diğer bir ismiyle ızgara dokuz, on iki, on altı kutucuktan yapılır. Öğretmenlerim eğitim bilimlerinde kutucuk kelimesi görünce aklınıza sadece grid gelsin. Peki kutucuklara ne mi yazılıyor? Unutma, kutucuklara seçenekler yazılır öğretmenlerim. Kutucuklara seçenekler yazılır. Peki kime alternatiftir? Çoktan seçmeli ve eşleştirme testlerine alternatiftir. Peki bir şey dikkatinizi çekti mi? Neden bunlar alternatif? Çünkü doğru yanlış testinde seçenek olduğu için şans başarısı var. Çoktan seçmeli de seçenek olduğu için şans başarısı var. Eşleştirme testlerinde seçenek olduğu için şans başarısı var. İşte biz burada ne yapıyoruz? Şans başarısını düşürmek istiyoruz öğretmenlerim. Peki nasıl düşürürüz? Biz bunu özellikle ilkokul ve ortaokulda yapılandırılmış gridi daha çok kullanırız. Sebebi nedir hocam? Arkadaşlar sebebi şu. Hatırlar mısınız? Hatırlar mısınız? Biz ilkokulda kaç seçenekli sınav yapıyorduk? üç. İstesek de dört seçenekli sınav yapabilir miyiz? Hayır. Unutma. Peki kutucukları yazdık. Kutucuğa neler yazıyorduk? Seçenekleri. Numara verelim. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu kutucuk bir. Ben dokuz kutucuklu yani dokuz seçenekli yaptım ki on ikide on altıda yapabilirdim. Yani kutucuk sayısı ne kadar fazla olursa o kadar çok seçenekli bir sınav olur. Soruları da getirip altına yazıyorum öğretmenlerim. Soruları da getirip altına yazıyorum. Bakın bir şey dikkatinizi çekti mi?
Eğer kutucuklara numara verdiysem sorularını harfle yazdım. Sebebi ne? Özellikle ilkokul çocuklarında seçeneklerle soruların numarası aynı olunca çocuk bunları ne yapıyor? Birbiriyle eşleştirmesin. Yazık. O daha bir çocuk ya. O yüzden farklı ifadeler kullanabilirsiniz. Şimdi gelin bakalım. Öğretmenlerim çoktan seçmeliye nasıl alternatif olmuştur? Çoktan seçmeliye alternatif olmasının sebebi ikisinde de şans başarısını düşürmek içindir. Peki şans başarısı nasıl düşüyordu? Hadi bana bir yardımcı olun öğretmenlerim. Çoktan seçmeli bir sınavda şans başarısını düşürmesinin iki yolu vardı. Bir, dört yanlış bir doğruyu götürür diyerek düzeltme formülü. İki, seçenek sayısını arttırmak. Bana yardımcı olur musunuz? A sorusuna kaç tane seçenek var? dokuz. Peki normalde ilkokulda kaç seçenek oluyordu? üç. Peki bir öğretmen ilkokulda çoktan seçmeli sınav yapmak yerine ona alternatif olarak dokuz kutucuklu bir sınav yapabilir mi? Evet. Ha, çoktan seçmeliye nasıl alternatif oluyormuş? Kutucuk sayısı fazla olduğu için alternatif oluyormuş. Düşünsene on altı kutucuklu yani on altı seçenekli bir grid verdiğini çocuğun atıp da tutturma ihtimali neredeyse yok öğretmenlerim. O yüzden demek ki çoktan seçmeliye bu şekilde alternatif oluyormuş arkadaşlar. Peki eşleştirmeye nasıl alternatif olur? Eşleştirmede biliyorsunuz ki bir sorunun bir tane cevabı vardır. Çocuk bildiklerini birbiriyle eşleştirip kalanın arasında ne yapabilir? Sallayabilir. Ama burada bunu yapamaz öğretmenim. Niye mi? Çünkü burada bir sorunun birden fazla cevabı olabiliyor ya da farklı sorular aynı seçenekte buluşabiliyor. Yani eşleştirme testinde çocuk eleme yapabilirken ancak yapılandırılmış gridde eleme yapamaz. Çünkü bir seçenek birden fazla soruya cevap gelebildiği için eleme olmaz diyoruz öğretmenlerim. O zaman toparlıyorum. Yapılandırılmış grid çoktan seçmeliye seçenek sayısı yani kutucuk sayısı fazla olduğu için alternatif olmuş. Eşleştirmeye eşleştirmede eleme olurken yapılandırılmış gridle eleme olmadığı için alternatif olmuş diyoruz. Peki ben burada çocuğun cevabı sekiz söylediğini fark ettim. Yani diyelim yanlış öğrendiğini görebilir miyim? Diyelim doğrusu da dokuzdu. Doğrusu sekiz değil dokuz olacaktı diyerek öğretmenlerim kavram yanılgısını düzeltebilir miyim? Evet. O yüzden yapılandırılmış grid kavram yanılgılarını kavram yanılgılarını hem belirler hem de giderir.
Diyoruz öğretmenlerim. Yapılandırılmış griddeki mantık budur. Hadi bakalım dördüncü ölçme aracımıza gelelim. Kelime ilişkilendirme testi. Öğrenciye bir kelime veriyoruz. Bir kelimeyi otuz saniye içerisinde çağrıştıran nesnel kelimeleri yazmasını istiyoruz. Nasıl yani Özgürcüğüm? P J deyince aklına ne gelir? P J, P J, P J, P J diye böyle bir kağıt verdiğimizi düşünün. Peki kelime ilişkilendirme testi ne zaman yapılır Özgürcüğüm? Diyelim ki ben size maddenin güçlüğünü, madde istatistiğinde P J'yi anlatıyorum ya. Ünitenin hemen ardından veriyorum kanka. Ünitenin hemen ardından veriyorum. Peki P J deyince aklına ne gelir demişim, Özgür Hoca demiş. Özgür Hoca olur mu ay? Özgür Hoca olur mu? Özgür Hoca öznel çağrışım. Nesnel dedik, nesnel. Ha, ölçme aracı bu. Ha, eğer öznel olursa bunun adı zihin haritası olur. Karıştırma. Nesnel bir kelime yazacaksınız. Peki P J deyince aklıma maddenin güçlüğü gelir. sıfır elli gelir. sıfır bir arası değer alır. Seçme testleri gelir diye. Bir çocuk bir konunun ardından bu kadar doğru bilgi yazarsa bu çocuk bu konuyu öğrenmiş, bu konu çocukla oturmuş diyebilir miyim? Derim. Harika. Peki P J deyince aklına ne gelir demişim. Konuyu yeni anlattım. Çocuk hiçbir şey yazmamış. O zaman demek ki bu çocuk maddenin güçlüğünü yani P J'yi öğrenememiş diyebilirim. O zaman kelime ilişkilendirme testleri öğrenme eksiklerini dedim, virgülümü attım, bekledim. Peki P J deyince aklına ne gelir demişim? sıfır otuz gelir demiş. sıfır otuz P J ile mi ilgili, R J ile mi ilgili? R J. O zaman çocuk P J ile R J'yi ne yaptı? Karıştırdı. Peki biz bu karıştırma olayına eğitim bilimlerinde ne diyoruz? Kavram yanılgıları diyoruz. O zaman öğrenme eksiklerini ve kavram yanılgılarını belirler. Öğrenme eksiklerini ve kavram yanılgılarını ne yapıyormuş öğretmenlerim? Belirliyor imiş. Peki böyle bir durumda arkadaşlar öğrenme eksikliği, öğrenme güçlüğü, kavram yanılgılarını belirliyorsa amacına göre hangi değerlendirme olur? Formatif. Yani biçimlendirici değerlendirme olur. Şimdi sana geliyor. Dikkat. Bir İngilizce öğretmeni dersinin bitimine iki dakika kala quiz yapabilir mi? Yapamaz. Harika. Niye? Süresi yetmez. Peki ona alternatif olarak kelime ilişkilendirme testi yapabilir mi? Evet. Harikasın. Demek ki süre kısıtlı olduğunda Süre kısıtlı olduğunda formatif amaçlı kullanılacak kimmiş? Ha, bu da formatife, quiz'e, yaprak teste alternatif olan ölçme aracı imiş öğretmenlerim. Peki gelelim projeye. Son. Proje ile performans karışır. Projeyi Ö Y T'de ayrıntısıyla vereceğim ama gel bakalım özetini de vereyim. Öğretmenlerin projede bir araştırma olur. Bu araştırma bilimsel olabilir ama performansla bir araştırma olmak zorunda değil. Zorunlu değil. Olabilir, olmaya da bilir. Peki bu araştırma projede öğretmenlerim mutlaka ama mutlaka özgün bir somut ürün olur. Peki performansta ürün olabiliyor, uygulama da olabiliyor. Yani hatırlayın, örneğin bir beden eğitimi dersinde öğrencinin taklatması da performanstır ama proje olmaz. Peki öğretmenlerin projede mutlaka ama mutlaka sınıfa sunum gerekiyor. Ama öğretmenlerim burada böyle bir şey kesinlikle yoktur. Projede disiplinler arası bir anlayışın olması gerekiyor ama burada böyle bir şey yine yoktur. O zaman çocuğun yaptığı her proje onun bir performansıdır. Ama her yapılan bir performans bir proje değildir. Performans olması için bir özgün ürün ya da uygulama şartken projenin olması için bir şeyin olması gerekir. O zaman bir çocuk araştırmaları sonucunda yaptığı orijinal bir sandalyeyi sınıfta sunduysa proje, dolayısıyla performans olur. Ama bir öğrencinin resim yapması sadece performans olur öğretmenlerim. Ve böylelikle ne yaptık? Ölçme ve değerlendirme videolarımızı bitirdik. Öğretmenlerim, benim amacım neydi? Benim amacım aslında size şunu öğretmekti. Ölçme ve değerlendirme çok zor bir derstir derler. Vallahi ben buna çok katılmıyorum. Niye mi öğretmenlerim? Aslında ölçme ve değerlendirmeyi önce istatistik, daha sonra diğer konular alındığında eminim sizler de daha kolay olduğunu hissettiniz arkadaşlar. Eğer lütfen ne yapmak gerekiyor? Demek ki doğru bir kılavuzdan dinlerseniz, doğru soruları çözerseniz, soru çözümüyle de pekiştirirseniz emin olun sizlerin de bizlerin de emekleri boşa gitmeyecektir. Sizlerden istediğimiz en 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 önemli şey, unutmayın, bol bol tekrar yapmak, tırnak içinde söylüyorum, papağan gibi bunları ezberlemek değil. Soru çözerek soruda nerede hata yaptığımızı görmek ve bu hatalarımızı mümkün mertebede minimuma indirgemektir.
Unutmayın, eğitim bilimlerinin parolasını en başta da söyledim. Bitirirken de söylüyorum. Ne yapacağız öğretmenlerim? Soru çözeceğiz, soru çözeceğiz, soru çözeceğiz. Yani şimdi içeride arkadaşlarımız var. Melike ve Rabia. Şimdi ben onlara bakıyorum. Onlar her defasında bana diyor ki ya hocam bir şarkı söyle. Diyorum ki kızçeler etmeyin kurban olayım, benim sesim çok kötü. Şey yapamam. Hocam olmaz. Bütün eğitim hocaları bir şeyler yaptı. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Biz hocalara şarkı söyledik. Ya diyorum herkes aynı olmak zorunda değil. Ya ya racona ters ya. Ben dedim yani hadi sizin için dedim ya şarkı söyleyemem ama ne yaparım? Bir çifte telli atarım. Yani bir çifte telli atarım ama şimdi e, bunun içinde bir müzik lazım değil mi? Yani şimdi müziksiz olmaz. Yani bir acaba hangi müzik olsa bir Ankara'dan mı söylesek yoksa Ankara'nın bağları, yok Ankara'nın bağları olmazsa ne gerekiyordu? Dün kızçeler neye oynamıştık ya? Ve Erik, Erik Dalı. Evet. Erik Dalı. E peki ben müziği duyacağım mı? Ben duyacağım müziği. Ses geliyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar ölçme bitti diye oynuyorum. Vallahi kötü bir amacım yok. Sen de ayağa kalk. Sen şanslısın. Sen şu an mesela ayağa kalk oynuyorsun ya. Dur. Müziği ver, kapıyı aç. Kapıyı aç. En azından deli gibi kendi kendime oynamadığımı anla. Değil mi öğretmenim? Kalk. Kalk birlikte oynuyoruz. Ama yalnız bir şey söyleyeyim ha. Gebertirim bunu, kimseye söylemiyorsun. Bak aramızda kalıyor, tamam mı? Allah'ım ya Rabbim, bu öğrencilerim beni niye hep oynatıyor ya? Yıl sonu genel tekrarlarında da sürekli oynuyorum ben ya. Vallahi sanki Zümre'nin koçağı benim mal. Gülme. Gözü kör olmayacak. Sen de oynuyorsun değil mi? Kalk ayağa. Beni niye tek başına oynatıyorsun? Tamam yeter bu kadar. Yeter, ben sözümü tuttum kızçeler. En azından dedik ve yaptık. Öğretmenlerim kendinize dikkat edin. Aman dediğimi unutmayın. Soru çözüyoruz, soru çözüyoruz. Emeğimi ve emeklerinizi boşa çıkarmıyoruz. Unutmayın, yarının iyi öğretmenleri olabilmek için bugünün iyi öğrenenleri olacağız. Hepinize güveniyorum. Hoşça kalın.